Kamuoyuna DİSK Tekstil Sendikası üyesi Greif işçileri başta taşeron köleliği olmak üzere sosyal hakları ve insanca yaşam koşulları için başlattıkları haklı ve onurlu direnişlerinin elli dokuzuncu günündeler. Greif işçilerinin örgütlü olduğu DİSK Tekstil Sendikası ile Greif patronu arasında yürütülen toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde patronun uzlaşmaz ve tehditkar tutumları nedeniyle anlaşma sağlanamamış. Bunun üzerine Greif işçileri on Şubat'ta fabrikalarını işgal ederek direnişlerine geçmişlerdir.
Yaşasın onurlu direnişimiz!
Greif işçilerinin başlattıkları onurlu direnişleri ilk günkü kararlılığıyla devam ediyor. elli dokuz gün boyunca türlü saldırı girişimleri ile karşı karşıya kalan Greif patronunun, taşeron patronlarının polisin saldırıları ve provokasyon girişimleriyle geçen bir süreç yaşandı. Greif işçilerinin maruz kaldığı bu girişimlerin yanı sıra örgütlü oldukları DİSK Tekstil Sendikası'nın işçileri sahiplenmeyen, yer yer karşısına geçen tutumları da patronun saldırıları ve provokasyon girişimlerinde kullanılan bir malzeme haline geldi. Her şeye rağmen Greif işçilerinin mücadelesi sürüyor ve talepleri kabul edilene kadar da süreceğini her fırsatta dile getiriyorlar. Taşeronluk, Türkiye'de milyonlarca işçinin boynuna geçirilmiş bir kölelik zinciridir. İşçilerin kuralsız ve azgınca sömürüsü anlamına gelmektedir. İşçilerin yoksulluk ve sefalet içinde yaşaması, kuralsız çalışması demektir. Başbakan Erdoğan, Anayasa Mahkemesi'nin Amerikan şirketi Twitter ile ilgili kararını eleştiriyor. Fakat bir yandan da diğer bir Amerikan şirketi Greif'ın emekçileri taşeron boyunduruğunda sömürmesinin koşullarını hazırlıyor. Her türlü kuralsızlığın olduğu çalışma koşullarına Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı gözlerini kapatırken hükümetin emrindeki polis şirketin talebi, talebiyle fabrikanın kapısına dayanıyor.
Greif işçisi yalnız değildir.
Greif işçilerinin taşeronluğa karşı başlatmış oldukları bu kararlı direniş, aynı zamanda taşeron çalışmaya mecbur bırakılan milyonlarca işçinin direnişidir. Greif işçisinin kazanımı tüm işçi sınıfının kazanımı olacaktır. Greif işçileri tüm işçi sınıfı adına ortaya kararlı bir mücadele pratiği koymuşlar ve yürünmesi gereken yolu göstermişlerdir.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Tüm sınıfın direnişi haline gelen Greif direnişi her türlü dayanışmayı hak etmektedir. Greif işçileri taşeronluğa karşı bir mücadele bayrağı yükseltmişler ve bugün halen kararlı bir şekilde bu bayrağı dalgalandırıyorlar. Sınıf mücadelesi tarihinde birçok deneyim bizlere göstermiştir ki kazanmak, diren, direnişçi işçilerin ortaya koyduğu iradeye olduğu kadar sınıf dayanışmasının yükseltilmesine de bağlıdır. Greif işçileri de bu gerçekten hareketle kamuoyuna yönelik yaptıkları çağrılarda dayanışmanın önemine vurgu yapıyorlar.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Greif işçilerin çağrısına yanıt verebilmek, direnişin sesini Ankara'ya taşıyabilmek ve her türlü dayanışmayı yükseltmek için yan yana gelen sendikalar, dernekler, siyasi kurumlar olarak Ankara Greif İşçileriyle Dayanışma Platformu'nu kurmuş bulunuyoruz. Bugün Greif işçileri gibi sosyal haklarına, haklı, hakların gaspına, kölece çalışma ve yaşam koşullarına, işten atmalara, sendika düşmanlığına karşı Türkiye'nin birçok noktasında işçiler direniyor. Haklarına ve geleceklerine sahip çıkıyorlar. Feniş Alüminyum, Punto Deri, Yatağan İşçileri, Kazova, Kumport, Dedaş, Luna Sayaç direnişçileri, Çankaya Belediyesi taşeron güvenlik işçisi Ömür Tekin'in direnişi ve birçok başka mücadele sürüyor. Süren direnişler işçi sınıfının gelişen mücadelesinin somut bir göstergesidir. Süren işçi direnişlerini desteklediğimizi, yanında olduğunu, olduğumuzu ilan ediyoruz.
İşgal, grev, direniş!
İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş!
Greif İşçileriyle Dayanışma Platformu olarak Greif işçilerinin kararlı mücadelesini bir kez daha selamlıyor, direnişin kazanımla sonuçlanması için her türlü çabayı göstereceğimizi ilan ediyoruz. Direnişe yönelik her türlü saldırı girişiminden vazgeçilmesini, direnişçi işçilerin son derece haklı ve meşru taleplerinin derhal kabul edilmesini istiyoruz. Başta DİSK olmak üzere tüm sendikaları, meslek odalarını, siyasi parti ve grup, grupları direnişin yanında saf tutmaya, vakit kaybetmeksizin harekete geçerek maddi, manevi dayanışmayı yükseltmeye çağırıyoruz. Ankara Greif İşçileriyle Dayanışma Platformu.
Direne, direne kazanacağız! Greif işçisi direnişin simgesi!
İşçisi direnişin simgesi. Greif işçisi direnişin simgesi.
İşgal, grev, direniş!
İşgal, grev, direniş. İşgal, grev, direniş.
Zafer direnen emekçinin olacak!
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Arkadaşlar, Greif